Hani bir köpek her gün oraya gidip niye bir fare kovalasın bilmiyorum. Eğer bu konu hakkında bir bilginiz varsa aşağı yorum olarak yazın çünkü ben de çok merak ettim. Bu da bir diğer videosu.
Ya bütün dünya bu köpekten
Çok tatlı ya oraya ama yine de çok tatlılar ya. Bir de bunlara bazen böyle o kadar güzel kesimler yapıyorlar ki. Var ya <laughs> kafalarını Allah'ım <laughs> kargocular. Abi kargomun böyle. Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir video izleteceğim. Aslına bakarsanız sosyal medyada gezerken karşıma çıktı. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Galiba İzmit'te bir tane köpek bütün gün mazgalları izliyormuş ve bunun akabinde sizlere bulduğum tatlı köpek videolarını paylaşacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi ve aşağı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, işte bu mazgalları izleyen köpek. Sadece durup oraya bakıyormuş. Bana aşırı ilginç geldi ve aşırı duygusal geldi. Yani o mahmur bakışları çok değişik yani. Bununla bir alakalı bir video daha var, ona da bakacağız. Ama bilmiyorum, çok ilginç. Bazı spekülasyonlara göre köpek orada fareleri kovalıyormuş falan ama hani bir köpek her gün oraya gidip niye bir fare kovalasın bilmiyorum. Eğer bu konu hakkında bir bilginiz varsa aşağı yorum olarak yazın çünkü ben de çok merak ettim. Bu da bir diğer videosu.
Ya bütün dünya bu köpekten bahsediyor.
Çok tatlı ya. Oraya bakması beni aşırı üzüyor niyeyse.
İlla ki bir yarası var ki o mezara
Herkes üzüyor ki baksanıza seviyor herkes köpeği. Yani çok duygusal bakıyor yani.
Bizim göremediğimiz bir şeyi o görüyor.
<laughs> Yarası var diyor adam da. Gerçi ben belki de orada bir anısı da olmuş olabilir.
Ya bütün
Sonuçta hani köpeklerin ya da kedilerin nasıl düşündüğünü bilemiyoruz. Ama gerçekten hani içimizi cız yani bir de mahmur bir şekilde bakıyor. Yani öyle bir şeyi arıyor gibi de bakmıyor ki yani. Bayağı duygusal bir bakışı var köpeğin orada. Bana kalırsa ben de bazı insanlar gibi orada bir takım bir şeyler yaşadığını ve oradan ayrılamadığını düşünüyorum. Yani sonuçta fare bana pek mantıklı bir açıklama gibi gelmedi. Ha, şu tatlılığa bak ya. Bak bak, sahibi onu çağırınca nasıl geliyor hemen ha. Her pozisyonda. Allah'ım ya Rabbim. Bakalım karşımıza ne kadar tatlı hayvanlar çıkacak, çok merak ediyorum. Ne yapacak acaba? Tatlıydı. Aa, kesin köpeği bunu göremeyecek. Nasıl göremiyor ama ya? Bak kesin onu es geçecek yani. He tamam, köpeklerin türünden <laughs> dolayı olabilir. Çağırıyor çağırıyor, köpekler bunu bulamayacak.
Çok tatlı hayvanlar ya valla. Evim uygun olsaydı ben de bir tane sahiplenmek isterdim yani. Ama maalesef ki uygun değil. Allah'ım ya Rabbim, tam bir koyun ya. Aa, bir saniye. Bunu veterinere götürüyor galiba. Bir rahatsız mı? Bunu bir yerden kurtarmış mı? Aa evet öyleymiş. Ben yazıları okumadım ki, direkt hayvana odaklandım. Sanırım birisi buna şiddet mi göster? Bu da sahiplenmiş bunu. Onun için bak özel koltuğuna şey yapıyor. Ki köpeğin tüyleri maşallah. <laughs> Hayır ya. Yakışmış saç modeli çok güzeldi. Abi bak bu köpeklerden ben niyeyse çok tırsıyorum ya. Yolda görsem yönümü falan değiştiriyorum yani o kadar. Bir ürkütüyor beni niyeyse aslında. Çok uysal tatlılar ama. Aha. Oyuncak ayı gibiler. Bu ne ya? Kaç tane var? 5 tane. <laughs> Abi bu ne ya? Niye bu kadar uslu bunlar? Ha değilmiş zaten, birisi fırladı gitti. <laughs> Başka bir şapşal da. Ya Rabbim ya. Ah, kuaföre gitmesi gereken ve giden bakımlı köpek bunlar böyle. Sosyete köpeği. <laughs> Ama yine de çok tatlılar ya. Bir de bunlara bazen böyle o kadar güzel kesimler yapıyorlar ki. Abi bir dakika, köpeğin şekli şemali değişti be. Neydi ne oldu be? Yalnız güzel kesti. Ana, Golden'lar falan da çok şeyler böyle sadıklar. Gerçi hepsi sadık ama abi evde çok zor. Bir apartman dairesinde çok zor. Bilmiyorum. Bir arkadaşım benim Golden bakıyordu apartmanda bir sitede. Köpek ev işi yapıyor bu arada. <laughs> Gerçekten böyle yapabilseler çok güzel olurdu be. Neyse, benim bir arkadaşım Golden sahiplenmişti apartmanda falan. Çok sıkıntı çıkarmıştı. Hem komşuları sıkıntı çıkardı hem de yani köpek rahat edemedi. Zaten 1+1 ev falandı yani. Ana. Aa. Bu kim birinin işi herhalde. Of, bu köpek bayağı güzel. Uuu, havuz sefası yapacak. Atacak mı? Ne yapacak lan köpeği? Sallıyor, bir şey yapıyor. Sakın atma. Hayır. Herkes atacak diye bekledi ama atmadı. Ama Golden'lar niye bu kadar akıllı ya?
Bu köpek gerçekten aşırı aşırı akıllı. Bir de çok insancıl. Of. Bu tabii ki de yani bu video için yapılmış bir şey. Yani belli hazırlamışlar hayvanı ama yine de izlerken bir dakika ne geliyor? Bana doğru böyle bir şey koşsa ki başıma geldi çok küçükken. Hemen anlatacağım. Çok küçüğüm, tamam mı böyle? 5-6 yaşlarında falanım. Bizimkilerle tatile gitmişiz işte. Tatilde babamla birlikte otele doğru yürüyoruz falan. <laughs> Kafamı sağa çevirdiğimde bir tane köpek gördüm ve köpek durup dururken bir anda beni kovalamaya başladı yani hiçbir şey yapmadım. Ben sadece 15 saniye içerisinde neredeyse <laughs> 1 kilometre 2 kilometre koşmuşluğum var. O kadar hızlı koştum korkudan yani. Hatta ana caddeyi falan karşıya geçtim. İnsanlar balkonlarından falan beni sakinleştirmeye çalışıyorlardı. Niyeyse bazen böyle bir köpek fobim açığa çıkıyor. Ama baksana şunu görünce bundan nasıl korkulur yani. <laughs> Allah'ım ya, rahat bırak beni dedi. Odası var yani hayvanın. Oo, bu sert bir köpek geliyor abi. Dedim. <laughs> Yani o şeyden daha böyle bir minnoş bir köpek çıkamazdı. Buna ne yapacak acaba? Bu köpeği niye herkes böyle sırt üstü yatırıyor acaba? Hediye paketi ya of. Ama var ya <laughs> kafalarını Allah'ım <laughs> kargocular. Abi kargomun böyle geldiğini ben size alırım bırakmam. <laughs> Aa. Vay cool. Tavşanımıza bak. Haspam. <laughs> Kulakları da. Abi. Kulakları niye? <laughs> Çok tatlısınız ya. Of lan bu köpek de beni geriyor ya. Bunlar çok sert duruyorlar. Tamam evet çok sadıklar ve akıllılar ama bu beni çok gerer ya. Rengi falan, kulakları. Of. Gece bir havlasa al al bir korkunç köpek daha. <laughs> Yine beni ürpertiyor bazısı. Aşırı güçlü bak. Bunun bir şey değil mi? Bunun çene kuvveti falan çok güçlü falan deniyor. Isırdı mı ısıramadı mı? Aa ısırdı vallahi. Of kaç metre zıpladın ha. Çekirge mübarek. Yok bu gerçek buz olamaz herhalde. Wow. Bu kadar ya. O kadar mı temiz lan o? Şuraya bak cam gibi.
Ve kırdı adam. 3 kere daha sekse orada düştüler yani. Felaket. Aha. Oo, Lady Hanım çok güzel geçti. Bakalım Golden devirecek mi acaba? Tahminlerinizi aşağı yazın. <laughs> Zaten geçiyor. Devirmedim be. Helal olsun be. Ben devirir dedim ama devirmedi. Allah'ım Allah'ım. Bebek mi bu? <laughs> Oha. <laughs> Köpek GG. Bu ne? Bu Pitbull'la alakalı bir köpek mi acaba? Öyle bir türden mi? Niye bu kadar duygusal? Neymiş? Aa. Permalı bir köpek. Of. Suçlu. Suçluyu arıyor şu an. Suçlu nerede? Orada. <laughs> Düşünsenize ya. Evinize geliyorsunuz. Ev paramparça. Koltuklar paramparça. Her şey yerle bir. Zarar vermiş. Sonra bir anda köpeği bir köşede buluyorsunuz ve size böyle bakıyor. <laughs> Bunu bir insan yapsa, öyle baksa hiç yani nafile ama niyeyse bir hayvan bakınca kıyamıyorsun işte yani. Çok tatlı. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Lütfen aşağıya görüşlerinizi ve video hakkındaki fikirlerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve çan simgesine basın ki bildirimler size ulaşsın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.